Adamsın, kaç kilo kaldırdın? Beş mi? Olur kardeşim olur, tabii ki de çekebiliriz. Sen ortaya gel moruk, ne yapıyorsun? <laughs> Eyvallah. Evet arkadaşlar, yarış alanındayız. Yarışın birinci günü. Bugün bir tane yarışmacım var. Şu an podyumda. Yalnız şu podyumu bir alabilir miyiz? İlk sikletteyiz. Bu siklet, yalnız siklet yetmiş beş kişi. Çok kalabalık, sert bir siklet. Şu an zaten yarışmacımı göremiyorum, en arkalarda muhtemelen. Ona bakmaya geldim. Burada fotoğraf çekiliyoruz bir yandan da. Reis bizi çeksene. <laughs> Gel kanka. Evet. Eyvallah.
Örnek aldığım kişilerden.
Adamsın. Estağfurullah. Valla adamsın lan. Böyle şeyler mutlu ediyor beni kanka. Devam ama bırakmak da yok. Tabii.
Çok iyiymiş lan. Hiç yer kalmadı ya. Hava kalmadı burada.
Hop.
Hadi. Bas.
Evet.
Beraber abi. Bir, iki, üç.
Haydi. Bas. Bas.
Hala senyor.
Bu kilo hissettirdi kanki.
Bas.
Bas. Bir. Sana ağır kanka.
Ağır değil aslında da.
Nasıl değil oğlum? Dört, dört tekrarına da destek verdim. Evet, hepsine verdim. İlk tekrardan gittin sen. <laughs> Sen bakma buna, bu yüz elli kilo.
Benim her yerim ağrıyor. Benim her yerim ağrıyor ya.
Vur gel şu bro.
Bu antrenman şey olmaz ya. Yorgunluk antrenmanı.
Ne?
Bas.
Gel.
Bas. Daha var, bas. İki daha çıktı abi.
Oh yeter. Açıyı yakalayamadım çok ya. Birazcık geriye çek kanka. Çok ileri çekmişim. Omuzuma geldi biraz.
Sekans kaydı.
<laughs> Arkadaşlar sabahtan beri şu ana kadar dört oyun yaptım.
Nasıl açısı?
Açı sen kendi biraz aynen. Böyle iyi. Şu ana kadar dört oyun yaptım. Ee, normalde üç oyun yapıp antrenman sonunda iki oyun bırakacaktım. Fakat e, bugün gerçekten gereğinden fazla adım attım. Antrenman sonunda kardiyo yapmayacağım. Vücudum çok hızlı bir şekilde açıldı. Dün ve bugün aşırı yoruldum. Bundan ötürü dün bir pizza yemiştim. Ee, bugün de cheat meal olarak antrenman sonu güzel bir şeyler yiyeceğiz. Daha karar vermedik. Burger olur, pizza olur. Sen dersin bizle kanka. Beraber yeriz. Ee, bu şekilde ondan sonra da sonra bir oyunum kalıyor. Bas. Evet, bu da bu hareketteki son setti. Yo yo, bu direkt bu şekil gir.
Aynen bir şey yok. Sıkılma değil abi.
Ha, istiyorsan bir tane hafifletelim bu.
Acı iş çıkıyor. O yüzden.
Aynen. Deneyeceğim, merak etme.
Ama koltuk çok yukarıda.
Yukarıda olsun daha iyi göğüs için.
Bu omuz olamaz.
Evet, harbiden omuz omuz. Evet dayı, ne yapıyorsun?
Aday açış yapalım ben.
Hadi.
Açış ya da single bir şeyler yapalım.
Gel. Ya da chest press var, makinesi var, onu yaparız. İyi ya. Hayvanların biri yüz yirmi, biri yüz elli kilo anasını satayım. Hepimizin arasında otuz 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 fark var.
Ben doksan kiloyum bro. Ben doksan kiloyum bro.
doksan üç doksan dört kilo.
Sektir lan ben bu ne? Oğlum bu nasıl amına koyayım dinlenme formu ya?
Fitness oldu işte. Grupça şey yapıyoruz. Gelene kadar doğru.
Ha bench makinesine geçsene.
Ne makine?
Bench makine var. Evet.
Hangi kategori?
Ben fizik. Bu adam da ben fizik yarışıyordu. <laughs> Oğlum hadi lan. Hayatının setini attı. <laughs>
Kanka seni kaydıralım biraz böyle.
Bozmuyoruz. Üç haftada böyle gel yapıp bir yerlere bozuyor mu? Vücut almıyordu. Sen, sen dört bir boz. Abi benim ne yapmam lazım? Antrenman yapmam lazım.
Heyecandan.
Ben de. Sen bak kesilirsem gelirsin. Bismillah.
Hadi bas. Çok güzel. Bas.
Ben de.
Çok iyi abi, bas.
Gelsene.
Hadi. Bas.
Tamam. Dikkat et ayağına.
Çok iyi.
Şahit. Gireceğim mi? elli ama bu.
Bas.
Gel kanka. Video mu fotoğraf mı? Oğlum ne garip bir şey lan.
Çok iyi abi. Full orta. Nasıl?
Güzel. Ama kontrolü sağlaman gerekiyor. Çok zor. Güzel bir hareket. Çok da dinlenmediğim için biraz yoruyor. Gel baba. Orada mı duracaksın?
Ah. Nice.
Çok çok iyi. Çok iyi. Temiz off sezon, çok temiz.
Gel kanki. Evet, sözde Göktuğ ile idman yapacaktık. Yine her zamanki gibi hiçbir makineye sığmadığı için birlikte yapamadık. Bir de ben çok fazla dinlenmiyorum. Göktuğ <laughs> çok fazla dinlendiği için ben önden gidiyorum biraz. Şimdi dipse geçeceğiz. Daha doğrusu geçtik. Bundan sonraki partnerim Furkan Kaplancan. Evet. Herkes bir set biriyle. Oo. Şurada bir poz vereyim mi?
En sevdiğim kısımlardan birisi bu. Yani güzel bir hatıra oldu. Ölümsüz bir an oldu.
Normalde çok daha iyi performans gösterirdik de volüm olarak yine yordu bizi de. Bir hareketi beş kişi falan yapıyoruz yani. <laughs> Harbi abartısız bir hareketi beş kişi falan giriyoruz. Burası mesela daha büyük sanıyordum ben burayı. Ben belki dört beş senedir hiç dumbbell press yapmıyordum. Burada hareket olmadığı için şey olarak, dolu olduğu için dumbbell press yaptım.
Emre lateral yapacağım mı ya? Emre lateral yapacak mı?
Yok dayı yani, evet.
Ha. Tamam lateral yap.
Sen yapacak mısın?
Ha, yapayım ya.
Kable yapmayalım ya. Gel dumbbell yapalım. Ne bileyim, dumbbell daha güzel. Kable burada güzel değil ya. Neyse, istiyorsan cable yapalım hadi ya.
Emre. Ee,
Göktuğ.
<laughs> İsmi neydi bunun ya?
<laughs> Kimdi bu?
Bunun ismi neydi? <laughs>
unutulacak gibi bir şey değil tabii ki. Furkan orada kardeşim. Kendi sessiz sessiz basıyor orada. Sessiz sessiz büyüyor, sürekli büyüyor.
Alo. <laughs> Seri seri. Podyum iki dakika kaldı. <laughs>
<laughs> Line'dasın sırada.
Eleman be.
Sıradayken aynen.
Numaramı okuyorlar. <laughs>
Adam geç arkadaş diyor, sen orada hala.
Aynen.
O fan bu. Bak o da bak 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 bak. Oğlum herkes yanar.
Kral. Ben, ben şınava yatacağım abi şimdi.
Herkes yanar.
Hadi versene.
Ya ama en büyük yanıma aldınız amına.
Poz vermiyoruz değil mi? Şu an burada pozluk bir durum yok. Sadece samimi güzel bir fotoğraf.
Yok yok.
Kayboldum amına. Şu elini al oradan sen. Senin o kolun kapatıyor şeyi. Aynen.
Testosteron bir fotoğraf
Ortamda çok
<laughs>
olsun.
fazla.
Aynen, harbi testosteron bir fotoğraf oldu.
Ben gidiyorum. Bir şey yiyecek misiniz bugün?
Abi vallahi bilmiyorum ya, ne yaparız.
Bu, bu fotoğrafın açıklaması on beş
İşte
Yemek de orada.
üstü.
Bozarız bu dediğin Numan pide bu saatte kapalıdır.
Evet. Kapalı mı?
Evet, kemer altında o.
Biliyorum.
Kapalıdır abi. Sushi'ye hiç aram yok abi.
Oğlum ya bu ama şu an bu, şu an bu, bu hedefim buydu da bu kapandı ya.
Ben abi her şeyi severim, bir bamyayı sevmiyorum.
Mardin sofrası var.
Şöyle bir şeydi.
Beşe kadar mı açık?
Evet ya. Var ya.
Demek ki çok iyi bir yer. Beşe beşte kapatıyorsa.
Oğlum ya böyle bir şey yok. Yani işte ben biraz bu tarz yemek seviyorum şöyle.
Aa, burası güzelmiş.
Şey perde pilavı falan diyorlar ya işte şu tarz.
Abi Mardin sofrası var. Mardin sofrası.
Şöyle falan.
Oraya bir bak.
Abi şey esnaf, esnaf. Esnaflarda büyüdük ya.
Ne yiyeceğiz? Sen ne istiyorsun canım?
Bilmiyorum ki her şeyi yerim abi, ben diyetteyim ya. Canım her şeyi istiyor.
Ben de ben de ben de ben de.
<laughs>
Ondan. O zaman ikimiz seçelim.
Vallahi bir burger akabilir aslında. Basit ama
Bence güzel de olur.
bence güzel. Bir üç yüz gram ya da beş yüz gram.
Bir burger bir pizza.
Burada No on üç var.
Oh ak akar.
No on üç burger.
Çok iyi burger var.
Güzel mi bu? Akar ya.
Pizza da yapıyor mu?
Yapmıyordur da pizza lokal var abi.
Dayı kırk sekiz tekrar yapıyorsun herhalde. <laughs>
Şurayı.
Çok iyiymiş.
Az siktir. Ekmek çok güzel duruyor abi. Ekmek çok güzel duruyor baba.
Şöyle yapalım. Önce buraya gidelim.
Nerede abi? Yakın mı?
Burada yakın.
Yürüme mesafesi.
Gül Sokak.
Bro ben e, powerlifter değilim, tamam mı?
Dayı salonun ismi neydi? Evet arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik. Güzel bir gündü. Sabah erkenden yarışma alanına geçtik. Dediğim gibi yüzlerce fotoğraf çekildik. Çok güzel vakit geçirdik. Akabinde antrenmana geldik. Çok fazla efor sarf ettiğimiz için de <laughs> çok fazla efor sarf ettiğimiz için de bir cheat meal yapma kararı aldık. Bunu da güzel bir mekanda dört yüz gram etli bir burger yiyerek yaptık. Yarın e, yine alana geçeceğiz. Yarışmacılarım var. E, onlar yarıştıktan sonra inşallah İstanbul'a döneceğiz. Buradan Doğuş abime çok teşekkür ediyorum. Rica ederiz kardeşim. Kendisi burada hepimize destek oluyor. Bizi her yere götür- buraya o getirdi, o götürecek tekrardan. Bu şekilde arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.